Kızım, sıkı giyindin mi? Bak sen şimdi dikkat etmezsin.
Ördüğün atkı boynumda anneciğim. Sen hiç merak etme.
Yine tok geldin değil mi? <laughs> Kim bilir neler yedin. Bir kere de aç gelsen anneciğim.
Olur mu anneciğim? Tabii ki yemedim. Senin yemeğin gibisi var mı?
Oy, hemen hazırlıyorum yavrum.
Ah oğlum, bu ne dağınıklık. Her yer her yerde.
Her yer her yerde ama sen hep benim kalbimdesin anneciğim.
Annesinin bir tanesi.
Canın sıkkın sanki. Varsa bir derdin söyle yavrum.
Bakıyorum da gözünden hiçbir şey kaçmıyor anneciğim.
Anneyim ben, hissederim. Sen de anne olunca anlarsın.
Çünkü onlar anneler. Duydukları bir güzel söz bile yeter. İçlerini hafifletip onları havalara uçurmak için. Tüm annelerimizin anneler günü kutlu, içleri hep hafif olsun.
Hafifim, hafifsin, hafif.